Rüyamda nar gövdeli yanan bir balık gördüm. Gözleri de nar tanesiyle doluydu. Uyanıp birkaç tane kayısı yedim. Eve gelen teyze cevizli kuru incirli kurabiye yapmış. O kurabiyelerden de yedim. Haşlanmış yumurta da yedim. Pencereden baktım. Kapıdan baktım. Komşumuz Itır teyze taşınmış. Kapılarının önüne kocaman bir kafes koymuşlar. Düşündüm. Evlerinde tavşanları mı vardı, papağanları mı vardı diye. Şimdiye dek hiç sesini duymadım. Ne bir tavşan sesi ne de bir papağan sesi duydum. Bisiklet sürecektim, süremedim. Direksiyonu eğrilmiş.